Sınıfında dünyanın en iyi uçak kurtarma ve yangınla mücadele araçları arasında yer alan yerli üretim araçlar, Türkiye'de yeni bir görev üstlendi. Havaalanı İşletme ve Havacılık Endüstrileri Anonim Şirketi H H tarafından işletilen Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı, yangınla mücadele ve kurtarma operasyonlarında yeni bir döneme adım attı. Volkan İtfaiye Araçları tarafından üretilen yerli ve milli Lion altı çarpı altı havaalanı itfaiye araçları, üstün teknolojisi ve uluslararası standartlara uygun tasarımıyla havalimanı güvenliğini güçlendirmek için göreve başladı. Lion altı çarpı altı, havalimanı kurtarma ve yangınla mücadele operasyonları için özel olarak geliştirilen ileri mühendislik çözümleriyle dikkat çekiyor. yedi yüz elli beygir gücündeki yüksek performanslı motoru, on iki bin beş yüz litre su kapasitesi, bin beş yüz litre köpük ve iki yüz yirmi beş kilogram kuru kimyevi toz tankıyla acil durumlarda hızlı ve etkili müdahale sağlıyor. Termal kamera destekli yangın tespit sistemi ve entegre dijital komuta kontrol sistemi, operasyonel verimliliği artırırken, geniş görüş açılı kabin ve pist uyumlu süspansiyon sistemi sürücü konforunu ve araç manevra kabiliyetini üst düzeye taşıyor. Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü standartlarına tam uyumlu olan bu araçlar, dünya genelinde birçok uluslararası havalimanında tercih ediliyor ve Türkiye'deki tüm sivil havalimanlarında aktif olarak kullanılıyor. H H, Lion altı çarpı altı araçlarının devreye alınmasıyla Türkiye'nin yerli ve milli teknoloji hamlesine önemli bir katkı sunuyor. Dışa bağımlılığı azaltmayı ve ülkenin kendi kaynaklarıyla üretim gücünü artırmayı hedefleyen H H, bu adımla havalimanı güvenliğinde sürdürülebilir ve yenilikçi bir yaklaşım sergiliyor. Volkan İtfaiye'nin küresel standartlarda üretim yapan tesislerinde geliştirilen Lion altı çarpı altı, Türkiye'nin savunma ve güvenlik teknolojilerindeki yetkinliğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Volkan İtfaiye, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İzmir'de kurulduğundan beri itfaiye aracı üretiminde Türkiye'nin öncü firmalarından biri haline geldi. Yıllık iki yüz elli adet araç üretimiyle Türkiye itfaiye araç pazarının yaklaşık yüzde elli beşini elinde bulunduran Volkan, güçlü ihracat performansıyla da dikkat çekiyor. Şirket, cirosunun yüzde doksanını ihracattan elde etmeyi hedefliyor. Volkan İtfaiye, iki bin yılında küresel pazara adım attı ve o tarihten itibaren istikrarlı bir büyüme gösterdi. Bugün, kırka yakın ülkeye ihracat yapan şirket, özellikle Lion serisi araçlarıyla uluslararası alanda tanınıyor.